Olsun.
Sağ ol.
Sağ olasın doktor.
Kanamasını durdurduk. Kan takviyesi de aldı. Bir iki saate iyileşir. Beklenmedik bir durum olursa ararsınız.
Eyvallah doktor, sağ ol.
Eğer oğluma bir şey yapacak olursan kendimden önce seni öldürürüm bilesin Füsun.
Yaşayacaksın. Ne sana bir şey olacak ne de bana. Çünkü kızımı vereceksin.
Oğlum,
Oğluna bir şey olmadı, merak etme. İşinde gücünde. Sen bana kızımı verirsen oğlun hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edecek. Oldu da geri vites yaparsan o zaman alacağım oğlunu. Arasan da bulamayacaksın. Bir adamımın eli Azrail gibi Hazer'in ensesinde olacak.
sakın Füsun. Sakın.
Ben sözümde durdum. Sen de duracaksın. Benim güneşimi aldın. Kara bir bulut gibi çöktün üstüne. Kızımı vereceksin Azize'ye.
Onu senden ben almadım. Sen onu terk ettin Füsun. El kadar bebekken terk ettin. Sütünü bile esirgedin yavrundan.
Sen ne diyorsun be? Hangi ana evladından sütünü esirger? Hangi ana esirger?
Malı, mülkü, zenginliği evladına tercih ettin.
Geldim ben. Döndüm. Onu aradım. Her yerde aradım ama bulamadım. Neden? Çünkü sen aldın onu. Çaldın. Benim analığımı çaldın Azize.
Ben kimseden bir şey çalmadım. Hasan ölmüştü. Evladın yetimhaneye verilmişti. Onu aldım. Sahip çıktım. Senin veremediklerini verdim ona. Senin yapamadıklarını yaptım. El üstünde tutuldu. En iyi okullarda okudu. Onca nefretini görmeme rağmen Acılarımdan o kadar zevk alıp gülmene rağmen ona sahip çıktım. Kaç kere dağıldı yüzüm. Kaç kere kırıldı kemiklerim. Sayısını hatırlamıyorum. Çünkü her seferinde ayaktan bayılırdım. Sen oradaydın. Gördüm. Bir kere bile elini uzatmadın. Ona rağmen senin attığın evlada sahip çıktım.
Atmadım ben onu. Sakladın onu Azize, sakladın.
Attın Füsun, attın. Sen sadece günahına kılıf arıyorsun. Ne yapacak? Ha, evladın ne yapacak? Onu babasına terk ettiğini söylediğinde ne yapacak? Seni boynuna sarılıp anne diyecek mi sana? Seni affedecek mi?
Affedecek. Tabii ki affedecek. Kızım nerede Azize?
Onu kaldır Füsun. Beni onunla korkutamazsın. İkimiz de beni yaşatmak zorunda olduğunu biliyoruz. Beni de, Hazar'ı da. Seni affedecek he mi? Sana kızını vereceğim. Ben de acılı bir anayım çünkü. Ama şunu bil. Kızın seni affetmeyecek.
Azize teyze neredesin?
Kimsin sen?
Ben Azra. Siz kimsiniz? Azize teyze nerede? Yaralıydı. Ayrıca telefonu sizde ne arıyor?
Sen nereden biliyorsun yaralı olduğunu?
Bakın benim Azize teyzeyi görmem lazım. Doktorum ben. İyi olduğundan emin olmam lazım.
Ben bir ahbabıyım. Azize'nin yaralı olduğunu duydum, yanıma aldım, kendim bakıyorum.
Peki. Peki madem öyle bana adresi yollayın. Ben kendim göreyim.
Azra, ulaşamıyorum sana. Bir arar mısın beni müsait olunca? Evdeyim ben, döndüm.
Ben ne çektiysem içime attım. Azra ne sorduysa yalan söyledim. Mutsuz olmasın, başına bir şey gelmesin diye kan kustum. Sustum. Sen bunca yıllık suskunluğumu bir çırpıda söyledin.
Söylemek zorunda kaldım. Dişi annem.
Ne deme bana?
Vakit bu vakitmiş. Evet. Sizi dinliyorum. Hadi uzatmayın ama. Her şeyi şimdi anlatın bana. Tane tane anlatın.
Azra'ya annesini Azize'nin kapattığını söylemek zorunda kaldım.
Azra nerede peki?
Bilmiyorum.
Azra nerede anne? Ya hadi delirtmeyin beni. Reyhan, bana gerçekleri anlatacak mısın? Hiçbir şey saklamadan. Reyhan,
Azize Hanım geldi. Yaralıydı, yardım istedi.
Azize yaralandı da senden mi yardım istedi? Sen ne yaptın peki? Yardım mı ettin ona?
Bıçaklanmış. Yardım ettim.
Kim bıçaklamış?
Bilmiyorum.
Nasıl yardım ettin Reyhan?
Kulübeye götürdüm.
Kulübeye götürdün. Neden? Bir tane ambulansı arasaydın hastaneye gitseydi. Reyhan bir şey söyler misin? Ne oluyor senin Azize'yle ne işin olabilir ki?
Ya, yardım istedi. Yardım etmek istedim ben de.
E beni bekleseydin.
Her şeye kızıyorsun, arayınca bile kızıyorsun. Ne bileyim ben çekindim söylemeye. Çekindim ben, nereden bileyim? Öyle mi bıraksaydım kadını?
Ya ben seni gerçekten anlayamıyorum Reyhan. Yani benim kafam almıyor artık.
Annen için.
Anne.
Annem için.
Annen ya.
Anne.
Annen için.
Sus ne olursun.
Susmayacağım. Susayım da herkes seni essin öyle mi? Ben kızımı sokakta bulmadım. Bunu herkes böyle bilecek. Sen de artık gerçekleri öğren Miran. Azize Aslan Bey'i senin anan bıçakladı. Benim kızım insanlık etti. Senin annen için.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.